Özel bir fabrikada elektrikçi olarak üç buçuk yıldır çalışıyorum.
Evet.
İskenderun İlimder e, Derneği'nin gönüllü üyesiyim.
Evet.
E, ve altı aydır, altı aydır Emniyet Teşkilatı'ndan bazı arkadaşlar e, sivil halde gelip benimle irtibata geçiyorlar.
Evet. Evet.
E, arkadaşın Emre Hizbullah'a üyelik yaptığını ve bu e, sebepten dolayı da senin de başının yanabileceğini e, ve seni biz bu yoldan kurtaracağınızı ön görüşme olarak bunu söylediler.
Evet. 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 Evet.
Benden e, kimlik fotokopisi ve iki tane de fotoğraf istediler.
Evet.
E, herhangi bir operasyon sonucunda senin başın yanmayacak.
Evet.
Senin devlet adına e, herhangi bir e, güvence altına alınacağından dair.
Evet.
altı ay içerisinde toplam on defa görüştük.
On defa görüyor.
Farklı farklı mekanlarda, farklı yerlerde.
Farklı farklı mekan.
E, herhangi bir eyleme katılma ihtimalinin olup olmadığını, ondan sonra e, ve bu eylemi de benim aracılığımla kendilerine söylemem gerektiğini söylediler.
Evet. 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 Evet.
Cemaatin içine girip cemaatin içindeki e, sohbeti veren, e, namaz kıldıran, ondan sonra bunları öğreten, liderlik, öncelik yapan kimdir, necidir?
Evet. Evet.
Bunların bilgisini benden istediler.
Yani muhbirlik.
altı ay önce e, bir arkadaşım benim başımın belada olduğunu söyledi. Yakın bir arkadaşım, kendisi emniyette görevli.
Evet.
E, beni aradı, işte başın belada dedi, e, seni bu yoldan ben kurtaracağım dedi, sana bir numara vereceğim dedi.
Evet.
Bu arkadaşlarla sen irtibata geç, onlar sana yardım edecek dedi.
Evet.
E, ben başımın belada olmadığını tekrarladım. Dedim yani benim başım belada değil.
Evet.
Öyle bir şey çünkü ben bilmiyorum.
Evet.
E, yok dedi, başım beladaymış dedi. Tabii bu durumda kendisinin de haberi yok.
Evet. Evet.
E, tamam dedim, ver numarayı. Ben gittim, e, verdiği numarayla görüşmemi yaptım.
Evet.
E, Dört yol istasyon mevkisinde benimle e, görüştüler.
Evet.
Arabanın içinde görüştük. E, arabaya bindim. Bunlar kendilerini tanıttı. İsminin e, bir tanesi Hadi, diğeri ya. Görüşme içerisinde e, tabi bu kısa kısa oldu.
Evet.
E, toplam on defa görüştüler benimle.
On defa görüştüm.
on defa görüştüler. Her görüşmelerinde farklı mevkilerde, farklı mekanlarda e, yine aynı kişiler.
Evet. Evet.
İkinci görüşmemde e, hiç üzerime baskı yapmadan sadece e, dediler işte sohbetlere gitmeye devam ediyor musun?
Evet.
Ben de evet ediyorum dedim. E, sohbeti kim yapıyor? E, ne konuşuluyor? Ne yapılıyor? Ne ediliyor?
Evet.
E, kimler tarafından?
Evet.
Öncülüğünü kimler yapıyor?
Evet.
E, bu tür şeyler sorular soruldu.
Evet.
Üçüncü görüş, üçüncü görüşmemiz yine aynı şekilde e, Sohbete kimler geldi, kimler gitti, ne konuştunuz, ne yaptınız, namazı kim kıldırdı, Kur'an'ı kim okuttu?
Evet. Evet. Evet.
O tür sorularla soruldu. E tabii ben de e, normalde yani e, sohbetlere giden bir kişi olarak e, olanı biteni anlattım.
Evet. Evet.
Ama yani e, herhangi bir şeyimiz olmadı.
Evet. Anladım. Aynı kişi.
Evet, aynı araba, aynı kişiler.
Aynı kişi.
Bir Müslüman ülkede, İslam ülkesinde e, nasıl diyeyim, sohbetlere giriyoruz.
Evet. Evet.
E, ilmimizi detaylı bir şekilde öğreniyoruz.
Evet.
Abilerimiz, e, amcalarımız öğretiyor. E, Kur'an'ı daha iyi öğreniyoruz. Daha daha çabuk e, okuma kabiliyetimiz oluyor.
Evet.
E, namaz kılma alışkanlığımız çoğalıyor.
Evet.
E, görüşme esnasında e, benden kimlik fotoğrafı ve iki tane fotoğraf istediler.
Evet. De bilgi verdiler mi?
Herhangi bir eylem sonucunda, bir baskın e, sonucunda e, senin devlet adına herhangi bir e, suça e, bu bulaşmadı.
Evet. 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 Uğraşma.
Bu bizim adamımızdır e, dercesine.
Evet.
O, o amaçla ben de fotoğraf ve kimlik fotokopimi aldılar.
Evet. Evet.
Bizzat e, takip edildim mi? E, bir defa camide karşılaştım. Beraber çıktık camiden.
Evet. Diyorsun.
Bu altı ay içerisinde huzurlu bir şekilde yürüyemez, e, iş yerine gidemez, e, hep düşünür oldum.
Evet.
E, bu süre içerisinde e, yetkililerin yani bunlara bir el atmasını, e, bu artık suç değildir yani abdest alıp namaz kılmak, Kur'an okumak, sohbetlere gidip e, bir dernekleşmek, resmi bir derneğe gitmek bir suç değildir.
Evet. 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 Evet.
Yani artık ben bundan kurtulmak istiyorum.
Evet. Tamam.